Arkadaşlar bize merhabalar. Bugün Mame Thiam'la ilgili birazcık bilgiler vereceğiz. Fenerbahçe'nin transferi. Senegalli ivmesi bakın yükseliyor yükseliyor. Birazcık durma sezonları, oradan bir anda alt sezonları başlamış. Bir anda yükselmiş. Tekrar altmış ve Kasımpaşa sezonu başlıyor. Kasımpaşa'dayken birazcık duraksama, oradan da bakın geriye gitme ama bir anda yükselişe geçmiş. Piyasa değeri şu anda 2 milyon euro. En büyük piyasa değerini galiba 2,5 milyon euro falan yakaladı. Kariyerine bakacak olursak Sassuolo, Inter, AC Adriano, Inter, Südtirol tekrar Inter'e dönmüş. Vitrustia, Lanciano, Juventus, ondan sonra Juventus sezonları başlamış. Gerçekten çok değişik. Ne bu? Kulüp, ha, ondan sonra Zenva Varegen'e gelmiş. Sonra Juventus'a tekrar gelmiş. Juventus sözleşmesini tek taraflı olarak feshetmiş. Ondan sonra Estegal'e gitmiş. Estegal'den sonra AC kulübe gitmiş. Ve oradan da Kasımpaşa sezonu başlıyor. İşte Türkiye sezonu Mame Thiam'ın böyle başlıyor. Kasımpaşa'dan sonra da Fenerbahçe sezonu başlıyor. İşte bu yıl çok iyi bir performans gösterdi. İlk maçında hat-trick ve bir tane penaltı yaptırdı. Hayırlı olsun diyoruz. Benim bu konuda anlamadığım şey şu. Kasımpaşa'nın biliyorsunuz üç büyüklere karşı bir yani sevgi ve transfer olarak birbirlerine yardım gibi bir şey yaptı. Mesela Galatasaray Fatih Öztürk'ü bedelsiz gönderdi. Mame Thiam bedelsiz gönderdi ama ben fazla inanmıyorum. Kesin Ciner Holding ile Koç Holding arasında biraz para takası vardı. Çünkü biliyorsunuz Kasımpaşa sahibi Ciner Holding, Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç, zaten Koç Holding'in sahibi. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiç kimse holdingler arasındaki para transferine karışamaz. Ama ya Beşiktaş'a geldiği zaman Beşiktaş mesela Fode Koita'yı çok istedi. Fode Koita'yı vermediler. Ben bunu anlamıyorum. Neyse, ben bu konu üzerinde fazla gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, cansınız, sizi çok seviyorum. Videolar bomba gibi devam ediyor. 12 abone olduk. 15'e doğru yürüyoruz. Hedefimiz 20 abone. 15 abone özel bir video çekmeyi düzenliyorum. Cansınız. Görüşürüz. Bay bay.